Şimdi dedim ki artık oyun saati dedim sona ersin dedim. Hadi herkes dedim toplasın. Biri dedi ki 10 dakika daha öğretmenim. Öteki dedi ki 5 dakika daha öğretmenim. Ben de dedim ki o zaman dedim ortada anlaşalım. 5 ile 10 arasında bir sayı söyleyin dedim bana dedim. Biri 15 dedi. Biri 4 dedi filan. Dedim ki orada bir şey var, eksik bir şey var herhalde. O halde biz de ne yapalım? Gel böyle biraz yaklaş. Şimdi bunu az önce uyguladık aslında da hani size örnek olsun diye bir daha yapıyorum. Neydi sayılar? 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 4, 5,
Söyle bana ben yazayım. Ama bir dakika, benim elim o kadar da hızlı değil ki.
5, 6, 7, 8, 9, 5, 6, 7, 8,
5, 6, 7, yazamıyorum. Bip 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 bip.
9, 9, 10, 11,
9, 10. Hadi biraz daha devam edelim.
11, 11,
11 diyelim. Tamam, 12'ye sığmadı. Ben şimdi size dedim ki bana dedim 5 ile şöyle durur musun Egeciğim?
Ben de uzak duruyorum.
Burada dur. Şu maskeciğini de birazcık kaldır. 5 ile 10 arasında bir sayı söyleyin bana dedim. O kadar daha oynayalım dedim.
15.
Ha, şimdi 15 dedim. Bak bakalım 5 ile 10 arasında mı?
16.
Bak bakalım 6 var, 7 var, 8 var, 9 var. Şimdi sen bana eğer 4 dersen 5'ten önce olur değil mi? 11, 12, 13 gibi diğerlerini söylersen de bu sefer 10'dan sonra olur.
7.
O halde bizim vermemiz gereken yanıt hangisi?
8 de 7.
8 olabilir mi?
Evet.
5 ile 10 arasında mı? 5'ten büyük, 10'dan küçük oldu. 8 olabilir.
Benim sandalye.
Başka ne olabilir?
7.
7.
7.
Bakalım 5'ten büyük, 10'dan küçük olur mu? Olur. Başka ne olabilir?
9.
Bu da yazmıyormuş.
9.
9 olur mu bakalım?
9.
5'ten büyük, 10'dan küçük. 5 ile 10 arasında. Çok güzel. Başka?
4. 6.
Ne o? 6.
6.
6 olur mu?
6.
Olur tabii ki. Peki. Bir soru daha. 5 olur mu?
5 olmaz.
Olur mu?
Olmaz.
Olur mu?
Olmaz.
Olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Çünkü ben dedim ki 5'ten büyük arıyoruz.
5 5'ten büyük değil.
Peki 10 olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Neden? 10'dan küçük arıyoruz.
Daha küçük.
Pekala. Şimdi size başka bir soru. Siz şimdi bol bol oynamak istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Tamam. Peki hangisini söylersek 6, 7, 8, 9 hangisini söylersek en fazla oynamış olabilirsiniz?
9.
Bunlardan biri olacak.
9.
Hangisi en büyük sayı?
9. 9. 9.
9. Şimdi bunu paylaşmamın sebebi şu arkadaşlarım. Basit anlık bir şey bu. Dedim ki oyuncaklar yerlerine dedim. Hadi toplayalım artık etkinliklerimize dedim geçelim. Dediler ki 10 dakika 5 dakika falan işte hep olan şeyler. Ama biz bunu hemen hızlıca bir matematik etkinliğine dönüştürür müyüz? Dönüştürürüz.
Dönüştürürüz.
Yapar mıyız?
Yaparız.
Yaparız. Yaparız. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşürüz anne.
Şimdi dediler ki madem öyle öğretmenim en büyüğü olsun 9. Şu an saat kaç? 10.25 dedim değil mi ben size? 10.25. Şimdi biz bu 10.25'e 9 tane ekleyeceğiz ve böylece ne zaman oyun saatinin sona erdiğini anlayacağız. Tamam mı? 25 burada dursun cepte. 25.
10, 20, 30,
Dur. 9 tane sayacağız. Bu kadar sayacağız. 9 tane sayacağız. 25 cepte. Hadi say bakalım.
26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 34, 35.
26, 27, 28, 33, 34. Yani 10.34'te bu iş biter.